Ha istek attı. Gışenk. Budala kaçtı dala, cındılı kaçtı dala. Korkuram yar görmeye, beni seni baktı dala. Niye hoş geldin?
Xoş bulmuşam paşam.
Nasılsın kraliçe?
Yaxşıyam, sən nə tərsən?
Sağ ol, Allah razı olsun. Durumu nasıl? Maşallah pek bir neşeli gördüm.
Hə.
Evet evet.
Sən neşəli mi görürsən oradan baxanda məni?
Yani
Doğru görürsən. Boy.
acaba bu neşenizin sırrı ne? Ee, tatlısı.
Neşəmin sırrı hər şeyə rağmen, herkese rağmen böyle güclü qalmağımızdır.
Nokta. Çak.
Nöqtə. <laughs> Boy.
Böyle niye ben sana bir şey söyleyeceğim. Benim takımım için aldığım ayakkabı sende ne geziyor?
Chat. Sizə bir hikayə danışacağım.
Yani böyle bir saçmalık olamaz.
İndi, indi siz fikirləşin bu hikayədə yanan kim oldu? Deməli, bu gördüyünüz adam, bu gördüyünüz paşam Furkan Ağluç beyefendi bildiyiniz üzrə bir neçə gün əvvəl Gürcüstana gəlmişdi. Nə üçün gəlmişdi? Düyün üçün gəlmişdi. Düyünə nə gətirmişdi? Takım gətirmişdi. Peki o takımın ayakkabısı neredeydi? Maalesef Erzurum'da unuttu, Erzurum'da bıraktı. Peki sonra ne oldu Chat? Tiflis'e geldik ettik ona takım için ayakkabı aldık. Peki sonra Furki ne yaptı? Pılını pırtını topladı, ayakkabıyı yine Tiflis'te bıraktı gitti. Üstünden günler geçti, saatler geçti, haftalar geçti. Deyirəm ya bugün soracaq, ya yarın soracaq, ya bir hafta sonra soracaq. Sormadı, ağlına bile gelmedi. Ayakkabı məndədir, onun hiçbir şeyden haberi yok. Mən də nə yapayım, nə yapayım, video çəkdim.
Aklı sende olan birisinin ayakkabı kimin umurunda? Zalimin doğurduğu duvara on defa fırlattı, yerden çarptı, tavana fırlattı.
Yoxsa sən ayaqqabılarını bilərək mi bıraxdın, getdin?
Tabii canım, kokla diye.
Yalan danışma.
Kokusu nasıldı?
Möhtəşəm.
Kaç defa bayılıp ayıldın?
İnsanı öyle bir etkiliyor ki etkisinden çıkmıyorsun.
Ben Allah.
Evet.
Ulan öyleyse ben buradaki tüm çoraplarımı sana göndereyim.
<laughs> Ha bir mahnı oxusana Furki. Hadi bir mahnı oxu.
Ben mi?
Hə.
Özün də qalx ayağa, öyle oxu.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Neçe dur, neçe dur, neçe dur, neçe dur. Wa bajara bê te nabe, bira roj bê te şiyar be, siya te li kolanan be, neçe dur, neçe dur. Wa bajara bê te nabe, bira roj bê te şiyar be, siya te li kolanan be, neçe dur, neçe dur. Bahozên, Bahozi,
Hadi şimdi oynaq bir şey oxu. Halay çəkiləsi bir şey.
e, oynak bir şey.
Ha.
Va, bir dakika. Vahatın, vahatın, bu kadar zava tev hatın. Seseran serçevan, hun hemû tev xêr hatin. Vahatın, vahatın, bu kadar zava tev hatın. Seseran serçevan, hun hemû tev xêr hatin. Govend, govend dameye, davat, davat dameye. Ozan Furkan dibêje, niya pêra dilîze. Vahatın, vahatın, bu kadar zava tev hatin. Niya Furkan va xêr hatin, bu kadar zava xêr hatin. Ozan ozan dameye, govend govend dameye. Ozan Furkan dibêje, govend xêr diheje. Dirili
Neden oynak?
Acaba, acaba kendi düğünüm olursa ben mi şarkı söylesem? Tabii canım, ne gerek var sanatçı tutmaya?
Sen zəhmət eləmə. Düyünündə asla yorulmamalısan Furki. Şarkı söyleyip kendini yorma sakın. Başkaları söylerler.
Bu arada saçları
Ula sen benim ne yaptığımı görmedin mi?
oyun oynadım.
Ne oynadı?
Halay.
Ben oynadım.
Az önce
Sen az önce beni mi izlirdin?
ve sen ayaklarını gösterip oyun oynamadın.
Görüşmüş. Ula bir tepki ver. İyi. Görmedi yazır hama.
Öyle nasıl görmedin? Ben Dilize dedim da. Ozan Furkan.
Ayaklarımda ne var idi?
Beyaz çorap.
<laughs> Yaş görmüş. Görmüş. <laughs> Ay Allah.
Bu arada saçların çok güzel olmuş.
Kesmişəm Furki.
Pek bura.
Evet, kestim.
Bu kesmiş hali mi?
Beş, evet, tam beş santim kesti. Tam beş santim.
Bura bu kesmiş hali mi şu an?
Ha vallahi.
Bu arada kolyen de çok yakışmış.
Sen sağ ol.
Efendim?
Senin hediyen.
Yok canım, ne önemi var? Güle güle kullan.
Şey, ay Furki, sen puan kaç puan görebilmirəm də şey, orada puan kaç yazır orada?
Yok yok. Aa, puan orta yüzük e, dört bin, dört bin.
Ama kulağım da eşitmir. Kaç duymadım, kaç?
Dört bin, dört bin.
Duy, duymuram, bir daha söyle.
Dört bin, dört bin.
Aa, tamam, tamam duydum.
Maşallah. Kraliçeye de yakışan en güzel şey buydu.
Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti günün?
Yaxşı keçibdi, kuafördə keçibdi günüm, nə qalıb.
Maşallah, maşallah. Maşallah. Arkadaşlar sizden ricam bir de sağlam tekleyebilir miyiz? Eldiven değil.
Evet, bu prensesin içinden birazdan bu nazik, bu kibar kızın içinden birazdan canavar çıxacaq.
Muşta da gitti oraya boştu.
Hamınız şahit olacaksınız.
Allah Allah.
Əri.
Oha. Oy balans.
Sənin Allah'ına kurban.
Oy balans. İşte adaleti sağlayan, eşit davranan, geldim işte dostum. Niye Furkan yüzünden, yaralarım ağır. İşte bu yüzden, her zaman da buradayım senin yüzünden.
Geldim işte dostum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Evet. Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Yine bir doğruluk cesaretlik e, maçımıza cümleten hoş geldiniz. İlk Ulan ya onu nasıl unuturum ben? Neyse bir dahaki Erzurum'a
Nasıl unut? Nasıl unutursun?
Erzurum'a geliyorsun da getirirsin.
Nasıl hatırlamazsın? Hı?
Niye? Ben onu nerede unutmuştum?
Öyle Ayçet ne oldu bilirsiniz mi? Hani bizim bu değişim videomuz var ya, düğünde giydiğimiz takımla video çekmiştik ya, öncesi sonrası. Biz onu düğün günü çekmeye yetiştirmedik. Bizim e, döndüğümüz gün çektik. Furki valizi topladı, elbiselerini çıkarttı, yeniden giydi takımı. Aşağı indik, çektik, yukarı çıktı, bunu ayağından çıkardı, oradaca bıraktı yatak odasında.
Eğer ben o ayakkabıyı unutmuşsam bunda sende de payın var.
Ne alakası var?
Senin için video çektik de o aceleyle o an unuttuk. Haksızsam haksızsın de.
Ula mən nə qayrım? Mən sənə dedim mi get, get yatağın o, o başında ayaqlarını çıxar, orada qoy ayaqqabılarını.
Ula orada üstümü değiştirdim de hızlıca senin için, videonun için.